Kediler partisi.
Derin'in okulunda çılgın saç partisi günüymüş bugün. Biz de çılgın bir saç yapacağız Derin'e şimdi.
<laughs> Ay, çılgın saç yapacağım. Çılgın mı saç oldu? Anne sonra boncukları mı kakacağım?
Evet.
Aa!
Şimdi bunları takacağız böyle. Ah, tam da girdi Derin. <laughs> Pamuğumuzu böyle pompon yapalım.
Aa!
Derin. Direkt silikonla böyle yapıştırıp takalım. Külahlarımızın son hali. Bak Derin.
Aa! Oh my God!
<laughs> Oh my god. Takıyoruz. Derin o kadar kolay oldu ki. Önce bundan sürelim. Ay, hazır mısın? Sim dökeceğim kafana. Görmüyorum, görmüyorum. Evet, harika. Kafanı dik tut sen. Derin gerçekten dondurma gibi oldu.
Saçtan çılgın saç oldu.
Evet.
Aklımdan döndürüyordum.
Bunlar da güzel olmuştur annem.
Yok da.
Gel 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 gel. Gel.